Arkadaşlar merhaba. Bu kanala yine uzun süredir video atmadım. Paşa ve Gofi özlendiği söyleniyor. Ben de ufak ufak Paşa ve Gofi'yi çekeceğim size. Tabii onlar çektirirse. Biliyorsunuz Paşa kamerayı gördüğü anda duruyor. Yani çok akıllı hayvan. Pek e, ekran sevdiği söylenemez. Zaten Paşa'yı yedi yıldır sizinle paylaşıyorum her anını. Ama bir türlü alıştıramadım kameraya. Gofi'ye gelince o da aynı. Paşa'dan pek bir farkı yok. Belki de bütün hayvanlar öyledir. Bir arkadaşımın köpeği var. Ya o da mesela resim çekinelim istiyorum onunla. Resim çekinmek için telefonu elime aldığım anda yanımdan kayboluyor. Normalde elimi yüzümü yalıyor, dizimden ayrılmıyor. Ama resim çekelim dediğim anda köpek kayboluyor. Bilmiyorum kamerayla ilgili hayvanların ne tür bir şeyi var, bağı, ama sevmiyorlar. Paşa da aynı, Gofi de aynı. Dediğim gibi arkadaşımın köpeği de aynı. Diğer hayvanları bilmiyorum. Ben alıştıramadım Paşa'yı da Gofi'yi de. Alışanlar illaki vardır. Bakalım mümkün olduğunca size bugün yakın çekim yapmaya çalışacağım. Paşa ve Gofi'yi. Yok ya, gerçekten bakmam zor, sorumlulukları ağır ama iyi geliyorlar insana. Özellikle kediler böyle şey gibi, terapi gibi. Hani bakabiliyorsanız bence sahiplenin. Hani illaki cins olması gerekmiyor. Sokakta bir sürü bakıma muhtaç hayvan var. Onları sahiplenebilirsiniz, bakabilirsiniz. Biraz masraflı, biraz sorumluluk istiyor ama yine de güzel. Bir tarafından da artılarını düşünmek lazım. İnsana böyle güzel duygular katıyor. Stresinizi alıyor. Kısacası iyi geliyor. Hadi bakalım çekime. Söyle çocuğum. Söyle annem. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bebeğim? Beni öptüğün için dudakların, <laughs> bıyıkların pembe oldu. Ne yapacağız? Şu an bütün karizmayı çizdirdin. Paşa, şu an bütün karizman gitti. Her yerin pembe. Ve seni herkes görüyor şu anki halini. Paşa, bir tanem. Seni şu an herkes görüyor. Bir açıklama yapmak ister misin tombul göbüşünle birlikte? Hı? Yakışıklım. Bir açıklama yap. Yapmayacaksın mı? Annemi öptüm o yüzden boyandım de. Öptüm annemi de o yüzden onun de boyası bana bulaştı de. Arkadaşlar biraz önce e, Paşa beni öptü. Dudağımda nemlendirici var. Şu renkli nemlendiricilerden. Doğal olarak o da Paşa'ya böyle geçti. O da şu an utanıyor da size anlatamıyor. <laughs> Paşa da bir utanır ki.
Ne oldu anneciğim? Ne oldu bir tanem? Ha? Ne oldu güzel çocuğum? Bütün karizman çizildi mi? Tüh! Kimse bakmaz artık sana. Bu boyalarınla kimse bakmaz. Ne yapacağız? Kimse bakmaz. Evde kaldın. Zaten evde kalmıştın. Şu an tamamen kaldın başıma. Turşunu kuracağım Süheyla ile ikinizin, olur mu? Hı? Kurayım mı turşunu? Paşa. Ablanla ikinizin turşusunu kurayım mı? Çocuğum söyle. Kurayım mı annem? Evet. Konuş oğlum. Çok yakışıklıyım de. Mavi boncuk gibiyim de. Güzel bıyıklarım, sakallarım var de. Böyle boyu boyuma, huyu huyuma bir eş istiyorum de. Taliplerimi bekliyorum de. Sen bu tatlılıkla bir eş bulursun. Evet, kızınız yok mu arkadaşlar oğluma göre? Şu yakışıklı çocuğuma göre kızınız yok mu? Bakın ne kadar yakışıklı. Evet, taliplerini bekliyoruz Paşa Bey'in. Çok ağır, uslu, efendi bir kuştur kendisi. Değil mi oğluşum? Biraz sadece kilo aldı. Azıcık göbüşü var. Arada böyle sinir krizleri geçiriyor. Bütün evi birbirine katıyor. Kedinin canına okuyor. Sadece kötü huyları bunlar. Değil mi oğlum? Sen bu kadar tatlıyken niye niye yani niye panter kesiliyorsun ha? Hı? Niye panter kesiliyor? Bir söyle anneye. Ha? Yakışıklılık abidesi. Bir söyle anneye. Ha? Güzel çocuğum benim. Balım benim. Benim pamuk çocuğum. Evet, her zamanki gibi panterliği üstünde. Gıdısını öpelim bakalım, öptürecek mi? Gıdıdan öpeyim mi? Öpeyim mi gıdıdan? Gıdıdan öpeyim mi? Gofi, gıdıdan öpeyim mi? Akşam yatarsın anne öp diye ama. Herkes her yerini görüyor şu an. Gofi, seni görüyor millet. Çok güzelsin. Ah, biraz uysal olsan. Arkadaşlar bugün Paşa ve Gofi günü. Dışarıda hava yağmurlu, kasvetli.
Uykumu alamadım, gözlerim bile şişti. Ha bunun yüzünden. Akşam geliyor kapıya ağlıyor. Kıyamıyorum, alıyorum. E sonrasında yataktan atlıyor, uyandırıyor. Mama yemeye gidiyor, uyandırıyor. Su içmeye gidiyor, uyandırıyor. Sonra geliyor ben uyuduğum zaman burnumu kokluyor. Burnunu değiyor, ıslak burnunu. Herhalde ben derin uyuduğum zaman beni kontrol ediyor kendince. He oğlum? Yani evde küçük bir çocuk varmış gibi bir şey oluyor kısacası. Gir gir kameraya gir. <laughs> Kameraya gir kameraya. He? Şöyle yapalım mı? Çapaklı gözlerinle. Şu an çekimde olduğunu fark etmiyor bu arada. Fark etse izin vermez. Paşa direkt fark ediyor kamerayı. Ona göre tepki veriyor. Ama Gofret çok önemsemiyor kamerayı. Biraz sonra dövecek beni. Akıllı çocuğum benim. Yakışıklı kedim benim. Tıraş ettirmek gerçekten tüylerine çok iyi geliyor. Hem dökülme duruyor, hem kedi hareketleniyor. Tüyler yeniden sağlıklı bir şekilde geliyor. Gözlerini temizleyelim mi? Ha? Temizleyelim mi gözlerini? Ha? Kurban olurum sana. Huysuz. Telefonumu alabilir miyim? Telefonu alayım mı? Telefonum kaldı orada. Telefonu alayım mı? Gofi, alabilir miyim? Telefonumu da alamıyorum şu an. Ne oldu oğlum? Ne o? Ne annem o? Ha? Üşüdün mü? Hadi içeri geçelim. Burası serinledi. Hadi. Hadi. Telefonumu alayım da gidelim hadi. Paşa'yı ve Gofi'yi özleyenler için çekiyorum bu videoyu. Umarım beğenirsiniz. Ha. Hapşursaydım bir de ekranıma. Ha. Ekranım da kırıldı galiba. Kırıldı mı? Sümüğün görünüyor, sümüğün. Ekranım biraz önce düştü. Bir şey olmadı neyse. Ucuz atlattık.